iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programından yaptığı derlemeye göre, kadınların başta eğitim ve istihdam olmak üzere hayatın tüm alanlarında hak ve imkanlardan eşit şekilde yararlanması, her tür şiddet ve ayrımcılıktan uzak yaşamasının sağlanması ve her alanda temsil ve katılımının artırılması temel amacıyla yapılan çalışmaların kapsamı genişletilecek ve yeni projeler hayata geçirilecek, kadınlara yönelik şiddet ile erken yaşta ve zorla evliliklerle sıfır tolerans ilkesiyle mücadele edilecek. Şiddetin önlenmesi ve şiddet mağdurlarının güçlenmesi sağlanacak.
Şiddet görenle sınırlı kalmıyor. Şiddet gören, utanma, yalnızlık, suçluluk, fiziksel rahatsızlıklar ve yeme bozuklukları gibi onlarca sonuca maruz kalıyor.
Kadına yönelik şiddetle mücadele, Ulusal Eylem Planı kapsamında Kırşehir Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü de bir program gerçekleştirdi. Programa Vali Yardımcısı İsmail Çetinkaya, Kırşehir Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Murat Konan, bazı daire müdürleri ve davetliler katıldı. Programda sırasıyla Murat Konan ve Vali Yardımcısı İsmail Çetinkaya birer konuşma yaptılar.
Kadına yönelik şiddet küresel bir sorun olmasının yanı sıra kadının maddi ve manevi bütünlüğüne zarar vermesi nedeniyle ciddi bir halk sağlığı problemini de ortaya çıkarmaktadır. Maalesef günümüzde halen yaşanmakta olan şiddet olayları nedeniyle farkındalık oluşturma, bilinçlendirme çalışmaları yapılması bugünün değerlendirilmesine önem arz etmektedir. Bizler de bugünü değerlendirmek amacıyla Kırşehir'de ilgili kamu kuruluşlarımız, sivil toplum örgütlerimizle birlikte valiliğimizin himayesinde bir araya gelerek çeşitli etkinlikler yaptık. Gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ayrıca malumunuz olduğu üzere her üç ayda bir kadına yönelik şiddetle mücadele koordinasyon kurulu toplantımızı Valiliğimiz Başkanlığı'nda gerçekleştirerek yapılan çalışmalar da ilimizde değerlendirilmektedir. Çalışmalarda emeği geçen ve bu panele katkı sağlayan Valiliğimize, Ahi Evran Üniversitesi Rektörlüğümüze, İl Jandarma Komutanlığımıza, İl Emniyet Müdürlüğümüze, İl Müftülüğümüze, Kırşehir Kent Konseyi Kadın Meclisi'ne, Kırşehir Kadem Temsilciliğine ve Şiddet Önleme Merkezi Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Kadınlarımızın, insanlarımızın şiddetten uzak, sağlıklı ve huzurlu bir ömür geçirmesini diler, saygılar sunarım.
Kadına yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili Uluslararası Mücadele Günü. Dolayısıyla bu onurlu davada rol alan herkese yürekten kutluyor. İnşallah bu soğuk kış gününde yüreğimizi ısıtacak, kadınlarımızı inşallah şiddetten uzak tutacak güzel günler oluştururuz el birliği içerisinde diye bu temennimi ifade etmek istiyorum.
Evet, kadına yönelik şiddet maalesef çok kötü ama bir dünya gerçeği. Dünyanın bir parçası olarak ülkemizde maalesef bu utançtan e, kurtulabilmiş değil. Kadına yönelik şiddette tabii ki belli sebepler var. Öncelikle kadının fiziksel zayıflığı biz erkekleri daha cesaretli bir şekilde belki şiddet kullanmaya yöneltiyor. Yine geleneksel nedenlerle kadınların geri planda tutulmuş olması da bu şiddet duygusunu körüklüyor. Ama en önemlisi de şiddet olgusu genellikle aile içinden ve en yakın çevreden geldiği için öncesinden korumak, tedbir almak da çok kolay olmuyor. Ama sebebi ne olursa olsun bu hakikaten insanlık onuruna yakışan bir durum değil.